Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. D 22 057 gidiyor, iyi seyirler. Güney Kurtalan Ekspresi gidiyor, iyi seyirler. Sevenlere gelsin arkadaşlar. Şapımayla olan kolay gelsin. Allah'a emanet olun Şapımayla olan. Görüşürüz Şapımayla olan. Bay bay Şapımayla olan. Dikkat edin Şapımayla kendinize olan. Sabah treni çıktı Niğde istasyonuna. Beğenmeyi unutmayın. Trenimiz gitti. Bay bay Kemal'di. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.